Hiçbir şey. Hilal Tür Takmaz. Elsa tokamı gördün mü anne? Diye seslenen ortanca kızını, odanı toplarsan tokanı bulacağına eminim diye cevapladı. Elinde yine kirli çamaşır sepetiyle banyoya doğru yürüyordu. Her sabah gözünü açar açmaz makineye çamaşır atmayı adet haline getirmişti. Son birkaç yılda dolar kurundan daha hızlı artış gösteren kirli çamaşır miktarı her geçen gün katlanarak büyüyor, bazen bir çığ gibi kadını boğuyordu. Makinenin düğmesine bastı ve mutfağa geçti. Akşamdan kalan çay bulaşıklarını toplayıp kahvaltıyı hazırlamaya koyuldu. Bu sabah için pankekte karar kılıp özenle sofrayı kurdu ve çocuklara seslendi. Üçü de çoktan uyanmış, yüzlerini bile yıkamadan televizyonun karşısına dizilmişlerdi. Bunca sene çocukları teknolojiden uzak tutmak için mücadele verdikten sonra şimdi ona mecbur olmaları tuhaftı. Kahvaltıdan sonra çocuklar ödevlerinin başına oturdular. O da makineden çıkanları asmak için balkona yöneldi. Son zamanlarda kendini bir çamaşırhane çalışanı gibi hissediyordu. Bu fikir aklına geldikçe yoğun bir mutsuzluğa batıyordu. Yetişme çağında ev işi yapmasını isteyen annesine "Ben büyüyünce doktor olacağım, bu işleri başkası yapacak" derdi. Hakikatte ise çamaşır, bulaşık gibi işlerden kaçış olmadığını çok çabuk öğrendi. Allah'tan Maria Montessori diye sevgili bir kul çıkmıştı da kendi işini kendisi görebilen bireyler yetiştirmek ve bu amaçla çocuklardan ev işlerinde yardım almak makul sayılır olmuştu. Annelerimizin milli söylemi "yaptığın banaysa öğrendiğin kendine" lafı da modern pedagoji kuramıyla örtüşerek bilimselleşmiş oldu. En küçüğü uyuttuktan sonra çalışmak için bilgisayarın başına geçti. otuz beşinden sonra yeniden üniversite okumaya başlamıştı. Eski mesleğine dönmesi mümkün değildi. Yeni bir kariyer planına ihtiyacı vardı. Aslında ev işlerinin bıkkınlığını ve eşiyle kredi kartı harcamaları yüzünden yapılan tartışmaları saymazsak hayatından memnundu. Her zaman kendini oyalayacak bir meşgale bulmuştu. Fakat günün birinde ütü yaparken ortanca kızı gelip "Anne, ben de büyüdüğümde senin gibi hiçbir şey olacağım" deyince beyninden vurulmuşa döndü. Demek onu böyle görüyorlardı. İşe yaramaz, vasıfsız hiçbir şey. Çocuk henüz ev hanımı demeyi bilmediği için böyle ifade etmişti ama kadının üzerindeki tesiri bambaşka oldu. Lohusalığın inişli çıkışlı halleriyle birlikte bu olay ona müthiş bir hayal kırıklığı yaşattı.
Bir gece kocasının karşısına oturup "Ben çalışmak istiyorum," dedi. Adam ilk günden beri bunu istememişti. Üstelik son yıllarda hem çocukların bakımı hem de evin iş yükü tümüyle kadının omuzlarındaydı. Bu düzenin değişmesi canını sıkardı ama aklından geçenleri belli etmedi. Elbette çalışabilirsin de bebek ne olacak diye sordu. Zayıf noktasını iyi biliyordu. Tanıştıkları zaman kadın beyaz yakalı bir memurdu ve işi bırakmamı isteyeceksen başka birini tercih et diyerek net bir duruş sergilemişti. Aynı kadın ilk çocuktan sonra kendiliğinden işten ayrıldı. Aklı bu kadar çabaladıktan sonra kariyerini yarıda kesemezsin derken bu minicik yavruyu kime emanet edebilirsin? Onun tek ihtiyacı sensin diye atan kalbinin sesini dinledi. İlk zamanlar yaptığı şeyi ateşli bir biçimde savundu. Ona göre çocuk sahibi olan bütün kadınlar en azından iki yıl çalışmaya ara vermeliydi. Çocuğu bırakıp işe gitmek olacak şey değildi. En doğrusu onun tercihiydi. Buna tek itiraz eden kişi annesi oldu. Verdiğim bunca emeği hiçe sayıp kocanın eline bakmaya nasıl razı olursun diye çok dil döktü lakin bir türlü dinletemedi. İşte bunca yılın sonunda farklı nedenlerle de olsa annesi haklı çıkmıştı. İşten ayrılmasaydı çocuklar kreşte büyüyecekti. Akşam yorgun argın gelen anneyle hasret gidermeye çalışacaklardı. Cumartesileri onları oyun parkına ya da eğlenceli atölyelere götürecek, pazar günü dışarıda kahvaltıya gidilecek, yılda bir iki kez tatile çıkacaklardı. O zaman da çocukları yeteri kadar zaman ayıramıyorum diye vicdan azabı çeker miydi acaba? Yoksa çalışan arkadaşları gibi mutlu ve huzurlu mu olurdu? Uykudan uyanan bebeğin sesiyle dağıldığı düşüncelerden sıyrıldı. Onu besleyip oyun halısının üzerine bıraktı. Büyüklerin karnı acıkmıştır deyip mutfağa girdi. Mantı haşlamak için tencereye su koydu. Aslında çocukların mevcut durumdan şikayeti yoktu. Sadece o gün ortanca kızın ettiği laf kadının uzun zamandır bastırdığı korkuları açığa çıkarmış, duyguları adeta patlayan bir konserve kavanozu gibi her yere saçılarak kadını allak bullak etmişti. Çocukları doyurduktan sonra bilgisayarın başına döndü. Gün içinde kızlardan ona fırsat kalırsa kendi derslerini takip ediyordu. Daha bir ay öncesine kadar bütün ülkenin okulsuz eğitim sistemini benimsemesi öngörülebilir bir şey değildi. Her ne kadar öğretmenle yüz yüze eğitimin yerini tutmasa da kolay adapte olduklarını düşünüyordu. Özellikle çocuklar eskisinden daha üretken ve yaratıcıydılar. Kadın ders notlarına kendini veremiyordu bir türlü. Geçmişin hesaplarını kapatmadan anda kalabilmek ne zordu. İlk yavrusunu kucağına aldıktan kısa süre sonra yüksek ateş nedeniyle bebeği hastaneye yatırdılar. Yeni doğan yoğun bakıma anneyi almıyorlardı. Kızı taburcu olana kadar evde kıyafetlerini koklayarak ve mütemadiyen ağlayarak bekledi. Hastaneden eve dönerken bebeğin kulağına "Bir daha hiç ayrılmayacağız" diye fısıldadı.
İzni bitip işe başlaması gerektiğinde istifa dilekçesini verirken kararına neden olan travmanın bu ilk ayrılık olduğunu kendisi bile bilmiyordu.